Sevgili dostlar merhaba. Yine güzel bir güne başladık sizlerle beraber. Rabbim inşallah hayırla, bereketle dünya yolculuğumuzu devam ettirebilmeyi, yine hayırla tamamlayabilmeyi nasip eylesin. Unutmayalım, her gün bir ömürdür ve bir ömür kadar kıymetli değerlendirirsek ömrümüzün bereketli olacağını, hayatın da anlamlı olacağını hep beraber görürüz. Aldatmadan, aldanmadan, üzmeden, ezmeden, üzülmeden. Karşı tarafı üzmeyelim diye kendimizi üzüyoruz. <laughs> Bu sefer bizim psikolojimiz alt üst oluyor. Kendini de üzmeyeceksin. Geçeceksin. Çok nasihat ederlerdi. Hepinizin de tanıdığı bir hocamız. Büyük de bir camimizin hocasıydı. Derdi ki bana görev arkadaşlarımızın yanında, Selmancığım ben senin yerinde olsam bir dakika camide durmam. Selmancığım ben senin yerinde olsam daha yukarılara giderim derdi. Ben de derdim kıymetli hocam, siz benden daha yakışıklısınız, daha güzel okuyorsunuz, daha çok seviliyorsunuz, sanat zevkiniz de yüksek. Bence siz yukarı çıkmalısınız. Hatta siz de diyeyim madem bu kadar lütufkar konuşuyorsunuz derdim. Öyle deyince susardı. Niye susuyorsun? Nasihati karşı tarafa yaparken kendine de yap. E, üniversite okumamışsın. E, o zaman nasihati yapacak seviyede olup oradan konuşacaksın. Sonra üniversite okumak da senin yukarıda olmak anlamına gelmez. Ama hafız olmayan bir adamın hafıza, hafızlıkla ilgili nasihat çekmesi biraz garip gelmiştir bana her zaman. İmam değil, imamlık nasihati çekiyor. Tamam, verebilirsin bilgiyi, çok önemli. İmamı düzeltebilirsiniz. İmam imam yapan arkasındaki cemaatidir. Ama kendi hayalini karşıdaki insana dikte etme. Zira biz bu hizmeti yaparken imameti, mihrabı en güzel şekilde yapmaya çalıştık. Zevkle yaptık ve hala da yapıyoruz. Ama kendi yapmak istediğini yapamadığın için başkasına böyle yap derken gözlerinden ve sözlerinden anlaşılmıyor zannetme. Kıymetli dostlar, yeryüzündeki en kıymetli vazife imamlık vazifesidir, peygamber makamıdır. Hiçbir şeyin önüne yani geçemeyeceği çok özel bir yerdir. Zaten camide imamlık yaptığınız zaman arkanızda devlet başkanları olur. Hiçbir şekilde plaka değeriniz düşmez. Ama camide değil her yerde taşımak gerekir. Bir de maneviyatınız yoksa, gerçekten yoksa, hani maddi boyutta yaşamaktan zevk alıyor, sadece maddi açıdan haz alıyorsanız, manevi bir iş olduğu için bu işi size teklif etseler dahi kabul etmeyin derim.
Kur'an ilimleri, maneviyat ilimleri, hafızlık eğitimi sevmiyorsanız anlatmayı, paylaşmayı, en büyük alanla korteksten, maneviyatın akışının yoğun olduğu yerden bilgi akışı ve huzur akışı size gelmiyorsa kabul etmeyin bu görevleri. Talip hiç olmayın. Olmayın. Çünkü olmayan şeyin satışını yapamazsınız. Arzını yapamazsınız. Kaldı ki burada manevi mesuliyet var. Allah adına bir şeyi söylüyorsunuz. Herhangi bir kurum olsa telafi edilebilir. Ama kurum, makam o kadar yüksek ki Yüce Allah adına onun ayetlerini okuyup anlatacaksınız. Zaten o manevi akış sizde yoksa karşı tarafa bir şey geçmez. Okuduğunuzdan da geçmez, anlattığınızdan da geçmez. Burada kimseyi kastetmediğim için konuşmamı ortadan kendimi de içine katarak söylüyorum. Allah inşallah en yüksek makamından, huzur makamından, dua makamından, maneviyat makamından öncelikle hepimize lütfetsin. O verilen makamdan da başkalarına aktarabilmeyi nasip eylesin. Biz çift yönlüyüz, dualiz. Dual varlıklarız. Yani hem diğer boyuta bakan tarafımız var, fizik ötesi, hem bu tarafa bakan dünyevi tarafımız var. Hem dünyevi hem uhrevi varlıklarız. Hocam o nasıl oluyor? Gecemiz gündüzümüz, rüyamız hülyamız, dünyamız ukbamız hepsi birbiriyle bağlantılı. Ölümün ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Ama bu dünyada da şu arabanın vergisini ödemek, bu arabanın bakımını yapmak, yakıtını koymak, temiz tutmak, parkını güzel yapmak, şu trafikteki akışta kimseyi rahatsız etmeden yol almak, sadece E D S'lere değil, en yukarıdan çok yönlü multimedya çekilen bu kamera sistemlerinin ve başındaki meleklerin vazifelerini yaparken sizin hakkınızda güzel şeyler yazıyor olması sıkıştırmadı, sakin gitti, huzurlu gitti, ne yolu yordu, ne yolcuyu yordu diye hakkınızda güzel intibalar yazdırabiliyorsanız, dünyadan da korkmayın, ukbadan da korkmayın. Ama taciz ederek, arkadan işler çevirerek, birilerinin ekmeğiyle oynayarak, güzel konuşayım derken karşı tarafı yerin dibine sokarca konuşmak.
Bunlar insanın acziyetini gösterir. İnşallah bu durumda olmayız. Olmamalıyız. En zor, en acil, en karışık vakalar bile anlatılırken edeple, güzellikle, huzurla aktarılmalı. Böyle olunca ancak gerçek huzuru yakalayabilir ve sevilen kullar arasına girebiliriz. Şimdi öndeki amca arabadan aşağı paketi attı. Niye? Çünkü onun gittiği, gördüğü yerlerde, yolda başkaları da bu hareketi yapıyordu. Kanıksamış. Mesela bakalım bir söyleyelim. Bey amcacığım merhabalar. Nasılsınız? Arabanızdan bir tane paket düştü aşağı. Bir paket düştü aşağı. Attı demedim. Attın demedim. Paketini gördüğümü söyledim. Halbuki eliyle attı şöyle. Trafik aktığı için uzunca konuşmadım. Nasihat edeyim derken yolu durduruyorsun. Kaza oluyor. Kazaya müdahil oluyoruz. Yardım edelim derken arkadan gelen trafik akışını bir daha durdurduğumuz için bir, birkaç kaza daha birden oluyor. E, iyilik yapayım derken günaha girdin işte. Birisini kurtarayım derken başka kazalar neden oldu. Harekete dikkat edeceğiz. Harekete dikkat edeceğiz. Ben şimdi aynadan bakıyorum bey amcamıza. Bundan sonra daha yolda paket değil herhangi bir şey bile camdan aşağı atmaz. Böyle yaptı bak şimdi geçerken dediğinizi anladım dedi. <laughs> Beden diliyle amcamız şu anda anladım dedi. Şöyle yaptı. Çünkü amca niye atıyorsun diyeceğim yaşta değil. En az yetmiş yaşında. Bazı insanlara nasihat edemezsiniz. Ama nasihatı edeple söylerseniz kusur görmez. Kusura kalmaz. E biz kusura bakarsak hep kusuru görürüz zaten. Ama kusuru düzeltmenin de bir hali vakti var. Belli ki Anadolu'dan gelmiş. Kasketi kafasında, güler yüzlü. Ben selam verince tebessüm etti. Baktım kulağında cihaz var. Demek ki işitme sıkıntısı var ki cihaz kullanıyor. Onun için daha fazla konuşarak arabadan arabaya duyamayacağı bir şeyi duymaya zorlayarak bir de araba kullanmanın paniklemesini yaşamasın diye amcayı daha da zorlamadım. Meram anlatıldı mı? Anlatıldı. Bu kadar. Çok nasihat ederek karşıdaki insanı kahretmeyeceğiz. Dedi ki ezmeyeceğiz, üzmeyeceğiz. Bir de üzülmeyeceğiz. Öyle bir söz söyleyeceğiz ki amca oradan bir cevap verip de kavgaya neden olmayacak. Konu büyümeyecek. Söz öyle, söz ola, Kestire başı, söz ola durdura savaşı. Kese savaşı derler. Başka devamı da var yani. Bir söz var, savaş başlatıyor. Aynı söz savaşı durduruyor. Aynı söz de bir insanın başını belaya sokuyor. Kellesini alıyor. E yazık, günah değil mi? Çok kötü. Çok büyük kayıp. Bunlardan kurtulmak için ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Sözümüze, özümüze. Öz güzel olsa söz güzel çıkar zaten. Öz bozuk oldu mu söz bozuk çıkıyor. Özümüzü koruyalım. Herkesin ve her şeyin sahibi Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.